Son günlerde ülkemizde bazı gruplar tarafından asılsızca iftira atarak bilerek veya bilmeyerek birileri tarafından empoze edilen kara propaganda türünden propagandist bir konuşmalarla müthiş derecede Atatürk karşıtı söylemler, nefretler ve gerçekte ne olduğunu bilmeden masonluk yaftası yapıştırmaktadırlar. Bu konuşmaları yapanlara Mason nedir, masonluk nedir diye sorarsanız verecekleri cevap yine saçmalamak olacaktır. Şayet masonlar tarafından bu konuşmaları yapanlara mason tarikatına katılım teklifi gelse inanın ki dört nala koşa koşa giderler. Neden mi? Ucunda para ve mevki makam olduğu için. Bu propagandist yaklaşım ve söylemler pek tabii ki para karşılığı ve medya maymunluğu içindir. Popülarite olmak için kendi haysiyetlerini bile görmezden gelenler için gayet doğal bir olgudur. Bu popülizmin bir ekstrem ürünüdür. Atatürk masondu sözlerini ortaya atan gruplar pek tabii ki haklıdır tezlerinde. Neden haklıdır bu gruplar? Bu saçma hezeyanlarda bulunan grupların kökenlerine bakıldığında Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş yıllarında İngiliz, Fransız, Yunan, İtalyan gibi ülkelere yardım ve yataklık yapan vatan hainleri oldukları görülür. Atatürk Cumhuriyeti kurarken ve Cumhuriyeti kuran gruplar arasında elbette ki masonlar vardı. Bunlardan İttihat ve Terakki Cemiyeti üyeleri masondu. Hatta Atatürk'ün doktoru ve aynı zamanda istihbarat görevi yapan bir grup olan Mim Mim gruplarının lideri konumunda olan Doktor Mim Kemal Öke de bir mason üstadıydı. Bunu bugünkü mason locaları üstadları da açıkça belirtmektedirler. Atatürk'ün mason olmasına ilişkin ise bugün Dünya Masonlar Birliği ve Türkiye'deki Hür Masonları Derneği üstadları ortak bir söylemle Atatürk'ün mason olmadığını beyan etmektedirler. Şunu da içten söylemektedirler. Atatürk gibi bir üstün dahi olan komutanın aslında mason olmasını isterdik. Fakat yaptığımız araştırmalarda hiçbir locada, hiçbir obediyansta isim ve kayda rastlamadık. Mason locasına davetli olarak gelip ziyaret ettiği doğrudur. Bugün Atatürk masondu diyen güruhlar bunu ispat etmek durumundadırlar. Ellerinde hiçbir belge, bilgi bulunmadan asılsızca konuşmaktadırlar. Bunları konuşanlar kendi geçmiş soylarını araştırsalar altında acaba ne gibi bir yüz karası soy ortaya çıkacaktır. Peki Atatürk'ün masonlara bakışı nasıldı? Uzun zamandır zaman zaman gündeme gelen Atatürk mason muydu tartışmalarıdır. Atatürk davetli olarak mason locasına gider ve kapıdan girdiğinde yapılan karşılama töreninde bir heyet karşılıklı olarak ucu alevli kılıçları havada tutarlar.
Atatürk bu yanan kılıçların altından geçer ve diğer kapılardan çıkar gider. Hiç durmaz ve şöyle der. Bu cemiyetin üyelerinin karşılama töreni böyle ise bunlar çok zararlı ve tehlikelidir. Cemiyetlerini kapatın, hepsini yurt dışına sürün. Dünya Mason locaları üstadları hiçbir kaynakta Atatürk'ün localara kayıtlı olmadığını söylemişlerdir. Ama böyle bir liderin Mason olmasını da çok isterdik demişlerdir. Sadece ziyarete davetli olarak girdiği ve hiç durmadığı karşılama töreninden hiç hoşlanmadığını beyan etmişlerdir. Atatürk asla Mason değildi. Dini bütün gerçek bir Türktü. Osmanlı Devleti'nde Mason locaları bin yedi yüz yirmili yıllarda kuruldu. Sultan birinci Mahmud bir fermanla Mason localarını yasakladı. üçüncü Selim döneminde ise Avrupa ve özellikle de Fransa ile artan yakın ilişkiler Mason localarının yeniden faaliyete geçmesinde etkili oldu. Osmanlı Devleti'nde kimler Mason değildi ki? Şeyhülislam Musa Kazım Efendiler, Sadrazamlar, paşalar. Çok ilginçtir. Locanın ilk üyesi Patrik Gregorias'tır. Fener Rum Patriği bu papaz daha sonra Rum ayaklanmasını başlattığı için Patrikhanenin kapısında idam edilmiştir. Diğer papazlar bu olaydan sonra idam cezasının infaz edildiği Patrikhanenin kapısına kilit vurarak şu kararı almışlardır. Bu kapının önünde ne zaman bir Türk devlet başkanı asarsak bu kapı o zaman açılacaktır diye yemin ederek kapatmışlardır. O günden günümüze kadar bu kapı bir daha açılmamış ve adı Kin Kapısı olarak kalmıştır. Masonlar bin dokuz yüz otuz dörtte Hür Masonların kuruluşunun yirmi beşinci yılında Atatürk'e bir telgraf çekmişlerdir. Telgrafta Reisi Cumhur Gazi Mustafa Kemal Hazretlerine Türkler için en saadetli ve en verimli bir devir yaratan ve insanlığa en doğru yolu gösteren Ulu Gazi'ye minnetlerini ve tazimlerini arz etmeye bugün müesseselerinin yirmi beşinci yıl dönümünü kutlayan ve Yüce Halaskar'ın açtığı nurlu yolda ilerlemeyi yegane vazife bilen Türk masonlarının müttefiken karar verdiklerini arza tefassutu ömrümün en şerefli bir görevi telakki ederim. Okuduğum telgraf sadece Atatürk'e değil, aynı zamanda Kazım Karabekir, İsmet İnönü ve zaten iyi bir mason olan o günkü İçişleri Bakanı Şükrü Kaya'ya da çekilmiş bir nezaket telgrafıdır. Atatürk kendisine dolaylı şekilde masonluk teklif eden Doktor Mim Kemal'e şöyle söyler. Bu cemiyete girmem. Ben başkalarının koyduğu prensiplere değil, ancak kendi prensiplerime uyarım.
Mitra inancı eski Arilerin Ahura Mazda inancından türemiştir. Pers İmparatorluğu yani eski İran milattan önce on dördüncü yüzyılda ortaya çıkmıştır. Mezopotamya yani Anadolu, Boğazköy'deki arkeolojik kazılarda bulunan bir belgeye dayandırılarak üretilen bilgiye göre milattan önce on dördüncü yüzyılda Hititlerle ve Mittaniler arasında yapılan bir barış anlaşması olan bu belgede Hami ve şahit olarak Mitra'nın ismi Indra ve Varuna ile beraber yazılıdır. Mihr, Mitra isminin Farsça karşılığı güneş anlamındaydı. Diğer isimlendirmeler ise dost, arkada anlamına da geliyordu. Milattan önce üçüncü yüzyılda ise Mitra, Pers İmparatorluğu askeri yönetimler arasında ilahi savaşçı olarak benimsendi ve askerler savaş öncesi ona ayinler düzenleyip tapmaya başladılar. Mitra'nın Ahura Mazda'nın gözü ve dünyayı yöneten, insanları gözlemleyen olarak inanmaya başladılar. Bu inanç eski Mısır'da Ra'nın gözü olarak benimsenmişti. Mitra inancında kurtarıcılarının gökten yere indiğini ve on iki havariyle son yemeğini yiyip kanla insanları vaftiz ederlerdi. Mitra'nın simgesi olan güneşin doğuşunu her yıl yirmi beş Aralık'ta kutlarlar. Günümüz Hristiyanlığında da bu kutlama Hazreti İsa'ya atfedilse de aslında Mitra'ya tapma ayinidir. Vaftiz töreninde sadece bir değişiklik yapılmıştır. Mitra'da vaftiz kanla yapılırken Hristiyanlarda bu kan şaraba çevrilmiştir. Mason yazarlardan Albert Pike şu çarpıcı açıklamayı yazar. Masonluk eski gizem dinlerinin modern mirasçısıdır diye yazar. Mitra inancında yedi derece vardır. Birinci derece karga, ikinci derece eş, üçüncü derece asker, dördüncü derece aslan, beşinci derece pars, altıncı derece güneşin ulağı, yedinci derece ise peder yani baba. Baba, külte bağlı olanların birbirlerine kardeş dedikleri kişilerin başındakidir. Aynı zamanda kahin Magu'dur ve en büyük din adamı sıfatındadır. Aynı zamanda Magu, diğer ismiyle Maji, büyük bir büyücüdür. Bu makamı bugünkü Hristiyanlıkta Katoliklerin ruhani lideri olan Vatikan'daki temsilcileri olan Papa sıfatıyla tüm bu özellikleri kullanmaktadır. Papa, baba ve peder anlamında da kullanılmaktadır. Mitra inancı üç yüz doksan birdeki Teodos Savaşı'ndan sonra son bulmuştur. Peki videomuzun başında Atatürk'ün mason olmadığını ve masonlara bakış açısını anlatmıştık. Ama bir şey unuttuk.
Mason ve masonluk nedir, ne değildir bunlara bakalım. Masonluk, kardeşlik duygusuna dayalı, federal bir yapıya sahip, inisiyatif, hayırsever, sembolik, felsefi, seçici, hiyerarşik, uluslararası, hümanist ve kurucu bir kurumdur. Gerçeğin araştırılması, insan davranışının, bilimlerin ve sanatın felsefi çalışması ve insanın sosyal ve ahlaki gelişmesinin teşvik edilmesi, onu kişisel gelişimine yönlendirmesi gibi objektif bir şekilde varlığını onaylar niteliktedir. Toplumsal ilerlemeye götürür ve onun öğretilerini masonluğun veya daha doğrusu yapının gerçek sanatından, yani Ortaçağ katedrallerinin yapıcılarından alınan semboller ve geleneksel alegorilerle örnekler. Mason kelimesi İngilizce'deki Freemason kelimesinden türemiştir ve hür duvar işçisi demektir. Masonluk çeşitli biçimlerde mevcut olup üyelerinin tek manevi ve metafizik idealleri paylaşması ile karakterize olur. Bunlardan ilki yüce varlığa olan inançtır. Masonlar bu varlığın adlandırılmasında evrenin ulu mimarı ifadesini kullanırlar. Kökleri her ne kadar on altıncı yüzyılın sonu ve on yedinci yüzyılın başlarına kadar dayanıyor olsa da yirmi dört Haziran bin yedi yüz on yedi tarihinde Londra'da bir araya gelen dört locanın girişimiyle Londra Büyük Locası kurulmuştur. Masonlara göre masonluk, akılcılık, bilimsellik ve insanlığın oluşumundan bu yana ortaya çıkarak insanlığın gelişimine ve bilgi birikimlerine katkıda bulunmuş bir kültür ve fikir üst yapı kurumudur. Ezoterik ve sadece üyelerine açık olan örgüttür. Dünyanın birçok ülkesinde beş milyon üyesi ile değişik biçimlerde mevcuttur. Sadece İngiltere, İskoçya ve İrlanda'da dört yüz seksen bin, Amerika Birleşik Devletleri'nde ise iki milyonu aşkın üyesi bulunmaktadır. Çeşitli ülkelerdeki mason örgütleri ortak amaç ve ülküde birleşme bakımından evrensel, kendi yurtlarındaki yönetsel kuruluşlarında ise tümüyle bağımsız ve ulusal birer kurumdurlar.